Poncikplay.
Merhaba Ponçikler.
Merhaba Ponçikler.
Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz.
Ve arkadaşlar size bir şey demek istiyoruz. Bu arada sakın bizi diğerleriyle karıştırmayın. Bizim sadece oyundaki ismimiz XXM2, 4XX ve XX Poncik 2 1 3 XX. Bunu da söylemek istedik.
Arkadaşlar şimdi yeni gelenlere bakmak istiyoruz. Plus membership now. <laughs> Arkadaşlar böyle şey oluyorsunuz, nasıl desem, <laughs> VIP alıyorsunuz sanırım. VIP bölüm vardı.
Öyle gibi bir şey.
Satın almaya da. <gasps> Ah! Dinozor seti.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı. Dinozor seti.
Çok tatlı gerçekten.
Herkes sinirli yüz yapmış.
Rar.
Yeni araba ve benim gördüğüm en güzel araba.
Oh no. Bu otel arabasıyla ben hava gidip uçarım.
O otel arabası değil Allah.
Özelliği olsun falan. Arkadaşlar şimdi diğerine geçelim.
<gasps> Evimize müzik koyabiliyor muyuz?
<gasps> Ne?
Ne? <gasps> Arkadaşlar! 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 Obby Race gelmiş.
Arkadaşlar şimdi hemen alta geçelim.
<gasps>
Yeni ev eşyaları.
Zıp zıp gelmiş. Zıp zıp derken trambolin arkadaşlar.
Çok tatlı.
Evet, bu eski sirkas şeyleri paketi gelmiş.
Şimdi çıkalım. Arkadaşlar aslında News'dan hemen parkura go now diyelim.
Tamam. Bence en kolayı şimdi inbox'umuzda bir şey mi var?
Evimize gidelim.
Evet. <gasps> Yes.
Yes be!
Aa, müzik şeyi gelmiş Mira. An old style radio. Eski şekilde düzenlenmiş bir radyo gibi bir şey.
Bir arkadaşlar login reward'ımızı da alalım.
Login verdiniz de evet. Evet, bin stars ve kristal.
Evet. Bunları alalım.
<gasps> Burası neresi? Aa, bakın. Your pet is waiting for bro. Petim beni bekliyor.
Şimdi arkadaşlar hemen News'den go now diyelim oradaki parkura.
Evet.
Sonra da radyoyu göstereceğiz.
Gonna.
Aslında Mira Tower of Hell'de falan çok iyi.
He. Ama arkadaşlar önce evimize radyoyu koyalım bence.
Tamam.
My house.
Ben Mira'yı size gösteremeyeceğim çünkü zaten evini düzenlediğinizde şey oluyor arkadaşlar. Ben evimin içine giriyorum. Evimi düzenleyip radyomuzu koyalım ve güzel bir müzik seçelim, değil mi Mira?
Evet.
Müziği dinleyerek kristalle falan alabiliyorsunuz. Ben sonra susacağım ve size müziği göstereceğim.
Bakın arkadaşlar. Bu arada normalde böyle yürürken üzerinden geçebiliyorsunuz ama buradan normal mod demeden böyle içinden geçiyorsunuz. Öyle göstereyim.
Arkadaşlar bakın, Furniture Shop'ta böyle yeni gelen şey. Oh, çok güzelmiş. Zıp zıplarımız çok pahalı değil. Yani iyi. Evet ama biz ne için arıyoruz? Arkadaşlar radyolarımız nerede bakalım?
Buldum.
Nerede?
Direkt girişte. Bence.
Ha, News'da mı?
Hı.
Evet, ben bunu satın alacağım arkadaşlar.
<gasps> Evet, benim de param yetiyor.
<gasps> Retro Public.
Arkadaşlar.
<laughs> Ben bunu alıp bir tane radyo alacağım.
Ben radyolara bakalım.
Bırak, bir tane radyom var zaten. Şimdi arkadaşlar evimizi editlemeye devam edelim ve
Aa, radyoyu alamıyorum, neyse. Arkadaşlar ben hemen radyodan bir müzik seçeceğim.
şuraya koyalım. Ben telefon aldım.
Hey.
Mira bekle.
Tamam.
Evet. Bu ne işe yarıyor? İlk onu merak ettim. Evet. Girelim. <gasps> Arkadaşlar, hey there. I see your come to change your home music. Arkadaşlar buraya tıkla diyor. What music? No way. Oh. Bir sürü song vermiyor ama. Evet, müzikleri dinleyelim. <laughs> Çok güzel. Bu. Kilitli olanlar para alsam.
Bizim şu an
Güzel. Allah.
<gasps> Allah.
Bu da güzel. Bunlar ücretsiz. Ben sanırım. Dur ben arıyorum. Arkadaşlar ben şu an hangi müzikte oluyor?
Durun arkadaşlar, ben de bir şey bakacağım.
Ben bunu alacağım.
Bunu aldım. Evet, bu güzel bir şarkı. <laughs> Çok komik oldu benimki. Düşünsenize disco yapıyorsunuz, disco müziği açın.
Evin içini de atlarsak böyle teker teker çalıyor.
Müzik. Çok güzelmiş. Aa! Bu tamamlandı mı?
Arkadaşlar şimdi hemen News'e gidip hemen şimdi gidelim. Şeye gidelim. Neydi o bir işte.
Benim arkadaşlar küçük bir işim var. Çünkü bunları çıkartmazsam petimi alamam. Ne? Çıkartılmıyor. Petimi kurtarın. Sevelim. En çok hangisi veriyor? Bu. Bu en çok veriyor. Bunu da verim. Hayır. Arkadaşlar. Ona da yemek verebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Miroşko'nun yanına gidelim. Evet arkadaşlar, ben düşündüm de ilk yeni gelen arabaya bakalım.
Arabaya bakalım.
Evet, biraz heyecanı sana bırakmak istiyorum. Acaba nerede araba? Aha, burada Mira.
Koymuşlar arabayı.
Çok güzel Mira. Düşünsene bak. Üstüne otur.
Oturma taklidi yapın.
Evet arkadaşlar, şimdi Miroşka bu görmeye hazır mısın?
Evet.
Ne? Ne oldu? <gasps> Git git git.
Bekle, dur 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 dur, beni bekle. Ben de çıkartayım.
Çok güzel. Bu da kim? Adventurer.
Hey there, do you want to go on an adventure? This place I found is full of exciting areas. How about you give it a shot?
Arkadaşlar, welcome to Obby Race. <gasps> Ne? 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 Küçük dilimi yutacağım.
You can ride up.
Arkadaşlar neye benziyor biliyor musunuz?
Eylül dilimi yuttum ben.
Roblox'taki parkurlara çok benziyor. Playleyelim.
Tamam.
Hemen gir Mira.
Sonunda galiba bir portal.
Senle aynı yere mi girdik dün? Dün, dün. <gasps> Ne? Ne? Ne?
Arkadaşlar sonunda bir şey oluyordur.
Mira sen benimle yoksun.
Dur ben senin... Aa!
Başka servere gitmedik sanırım.
Eylül.
Sen başka serverdesin.
Dur ben ne bileyim sen nereden için.
<gasps> Patladım ya, ölmedim.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ne?
Kanat!
Kanat ne? Kanat vermiyor, sadece uçma.
Durun beni bekleyin Eylül. Ben oradan geleceğim.
Ölme taklidi çok komik.
Beni bekle dur. Bakalım Eylül vs yapalım mı kim birinci olacak diye.
Hayır Miroşko.
Dur beni bekle.
Beklemeyeceğim.
Ama videoya çıkamayacağım o zaman.
Tamam gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de geldim. Yani Ponçişko Miroşko geldi. Hemen şurayı da kaydedelim. Bayağı kolaymış arkadaşlar bu bildiğiniz.
Süresi varmış, gördüm burada kanat.
Ah.
Şu beyaza değmeyeceğiz.
Aa. Hangi benim?
Aa! Ölme taklidini tekrar denemek istiyorum. Çok komik görünüyor. <laughs> Çok komik.
Eylüşka ben seni bekliyorum. Oradan yandan geçeceksin zıplaya zıplaya. Çok kolay.
Düştüm. Kolay da bir saniye.
Hı.
Hop.
Hop.
Şuradan normalce atlayacağız.
Aa, yere düştüm.
Miroşka. <gasps> Ne? Ne? Poncikplay acaba buraya geçebilecek mi?
Ben Miroşko Tavrofelde Pro. Aa! Miroşko lazere değdi.
Sen Nufşun.
Sen de o zaman. Çünkü sen benim kardeşimsin.
Geçtim.
Aa, hayır beni bekle Eylüşko. Lütfen.
Pro İlişko in your area. Bra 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 bra. Bra Mahmut Miroşko ilerle ilerle ilerle. Bra Mahmut Miroşko.
Öldüm. Yere lazere değdim. Aa, yine değdim.
Bra Mahmut, bra bra bra.
Ya şeyi deyip duruyorum.
Miroşko, Miroşko.
Geriye gidip bana gelsene.
Dikkatli olmalısın.
Ya. Aa, pas değil. Aa, pasta alamıyorum. Arkadaşlar üzgünüm. Buradan. Aa.
Dikkatli olun.
Arkadaşlar reklam izliyorum. Ben reklam izliyorum geçmek için. Reklam. Beni bekle Eylül.
Bra.
Bak şimdi ışınlanacağım, bir şey olacak.
Acaba nasıl ışınlanacak?
Bakalım reklam bitmedi.
Dikkatli bakın ponçikler.
11, 10, 9, 8, 7, 6, 5,
Oo, en çok fazla yapan 175 yapmış.
4, 2, 1. Şuradan.
Hop, zıpladın yukarı Mira.
Tamam. Kanat bitti. Yani kanat özelliği falan bitti daha iyi.
Evet.
Yere düştüm ya.
Hop. Kanatı tekrar alacağım tabii, param yetiyorsa şu.
Ben de öldüm.
Hop. Allah yetti. Wow! Çok güzel arkadaşlar bu oyun.
Bugün yuppi.
Evet.
Bu da kolaydı. Bebek oyunu.
Şaka mı? Sen neden buna bebek oyunu diyorsun ki?
Seni bekliyorum Eylül.
Ben olsam bu parkurları hiç yapmasaydım Brahmamut olurdum. Düşünsene. Hiç parkur oyunu oynamıyormuşsun. İlk defa oynamışsın.
Aynen. Arkadaşlar
Ay, yere düştürürüm.
ben yere düşmedim, bekliyorum. <laughs>
<laughs> Ya.
Çok tatlı ponçik suratın var Eylül.
O zaman o güzel ol. Hı. Buç geldim. <gasps> Burası ne?
Hı? Hı. Hı? Hı.
Geçtim.
Aa.
Zıplamayla yapabilirsiniz bunları. Miraç'la seni ikincide bekleyeceğim.
Ay. Beni bekle.
En üst kata nasıl? Ne? <gasps> Mira, topların üstünden sonra geçiyoruz.
Bekle beni.
Bekliyorum, hemen gel. Topların üstüne çıkmamız lazım çünkü.
Eğlendim, dur.
Heh, ben geldim. Yay. Geç. Elif 5 kristalim var mı?
Bilmem.
Hadi ama zaten bir kere kullanabiliyormuşsun. Arkadaşlar.
Bu ne ki? Double jump.
Aa, bu ne?
İki. Aa, bu ne ya? <gasps> Bir şey olmuyor. Buradan böyle dümdüz geçiyorum. Bana bir şey olmuyor hiç.
Bu iyiymiş.
2 dakika olmuyor.
Kalkan işareti ya.
En üst kat. Kapıların üstünden geçiyoruz.
Bir şey olmuyor. Aa!
Yere düştüm.
Evet.
Bu kalkan da çok iyiymiş.
Ev! Geçtim direkt.
Süren tam bitmek üzere oldu.
Bir lazere değerken süren bitiyormuş kalkan olarak.
Kalkan çok iyi.
Çok kötü olurmuş.
Benim uçmam bitti.
O bir reis. O bir reis. Geç. Gel Eylüşko, bunu yapabilirsin. Aa, belki bize bir şey olmuyordu.
Kalkanım bitti mi ki?
Hayır.
Bitmediyse neden yapıyorsun ki? Bitti.
İttiriyor mu?
Evet.
Aa, ben de yere düştüm. Dikkat et o zaman.
Üstüne atladım.
Pro. Prosun ablacığım. Çok prosun. İyi düşünce. <gasps> Bu ne?
Bu ne Mira?
Üstüne tıklasın. <gasps> İki bir şey veriyormuş.
Tıkla.
<gasps> Para.
56 star 2 crown.
Taç. Evet.
Süremiz bitmeden hemen ilerlemeliyiz.
Hangisi? Bize bir şey olmuyor. Aa, yere düştüm ya. Aa, şu yandan geçelim daha iyi.
Mira süre bitmeden bu lazerli olanları geçmemiz gerek sanırım.
He.
Gel gel, çok zor burası.
Wow. Durun, kanat alacağım. Aldım kanat.
Yere fırladım.
Ay, kanat alacağım.
Ben de.
Eylül, benim kalkan özelliği bitti galiba. Ama hala ışıldıyorum nedense.
Kanatlar buraya atladı.
İnga, yarasa kanadımla uçuyorum ama doğru düzgün uçamıyorum. Beni bekle Eylül.
Bu ne ya Mira?
He. Eylül, kalkan al, kalkan.
Sakın Asya.
He, 29, 28, Eliş kadar saniye sonra geliyor, bekle. Beni bekle.
20, 19, 18, 17 durun. Ben neden ki böyle?
Hızlanman gerek Mira.
He, ittiriyor sadece, lazer değil. He, durun.
Kalkanım bitti Mira benim.
Hayır, 2, 1. Use kullandım. <gasps> Hala bir şey oluyor.
Çünkü orası lazer değil. İçinde boşluk var.
He. Ben zaten geçtim. Joy sen beni geçmişsin.
Kalkan alacağım.
Eylül Joy kalkan alalım. Ailemiz için bir şey yani.
Evet. Miroşko merdivenlere hemen gelmen lazım.
Yuppi.
3. kattayız.
Zıpla.
Kolaymış bu parkurlar. Çok zor değil.
Kalkan var.
Benim de.
Ama ilerleyemiyorsun zaten.
Burası neresi? Evet.
Hı. Ay. Ay. Bayağı zormuş zıplamayla. Yürüyelim Eylül.
Yürüyerek nasıl yapacağız Mira? Bence öyle yapmayalım. Biraz zor bir parkurmuş bunlar.
Ben geçtim.
Biraz zor olsa bile parkurlar çok eğlenceli.
Eylül. İlerle.
Hayır, hayır. Hayır.
Yapabilirsin. Aa Eylül bak 10 dakika oldu. Gördün mü? Süre falan yok.
Hayır.
Eylül bir şey olmuyor.
<gasps> Napas tıkladım. No. Pasım yok. Ben nereye pas harcadım ki?
Hayır, reklam da izleyerek yapabiliyorum.
Bence gerek yok.
Evet.
Eskidenki skorumu geçmek zorundayım. Ne eskisi ya, ben zaten nereden eski diyorum.
He. Yap şunu kızım, yap. Bak son anda düşüyor demiştim. He, geç geç. Zaten kalkanımız süresi bitiyor.
Ne?
Eylül bir şey değil, gel. Burası lazer yeri.
Hayır, düştüm.
Çok kolay, nasıl düştün?
Lazerlere değmenin bir sonucu falan yok. Çünkü bitti. Ay.
Dikkat.
Ay. Eylül benim kalkan.
<gasps> Buna! Mira! Değersen ona değersen seni sıkıştırır ve iğnelere batarsın.
Ne?
Bak.
Bekle.
Bekliyorum Ponçik. Bırak Mira.
3 Mayıs satın alıyorum yine.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. Çok kolay.
Zıpla.
Bu ne ya?
O. Dikkat et Eylül. Zıplama gerek bunun için.
Neden yere düşüyorum?
He. Dikkat.
Yaptım. Merdiven. <gasps> İkinci kat.
Yere bakın. İkinci kata geçtik.
İkinci kat değil. <laughs> Şimdi hatırladım.
Aa, Eylül bu hareket ediyor, gel.
Hayır.
Eylül kaçmıştı.
Öldüm. Kesin falan.
Yuzladım Eylül. Bak neyi yuzladım.
Kesin. Hop. Yalnız bütün paranızı buraya harcamayın arkadaşlar bence. <laughs> Biz öyle yapıyoruz ama neden? Bütün paralarımız buraya gitti.
I feel again. R. Wait here. Wait for me. Falan. Bir şeyler var işte öyle. I believe I fly. I believe I can touch the <gasps> Durun bekle. Bekle. <laughs> Beni bekle, ben geleceğim. Geliyorum. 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 Geldim.
Tıkla.
Bu sefer 3 bir şey veriyor.
2. 2.
He, ben de 3.
Sana 3 vermiş. 71.
32 para. 2.
2.
Ay bende 3 şey ve 2 elmas verdi.
Vay canına, burası ne? <gasps> Beyaza sakın basma Mira.
Ama ben zaten kalkandayım hala. Kalkan. Ay. Neden yere düşüyor?
Öldüm. Birinci çok yapmış. Peki biz kaçıncıyız? 15.yim, Mira 14.sün.
Ben 14.yüm.
51 yapmışız. Evet arkadaşlar, sanırım videomuzu burada bitireceğiz.
Dur Eylül sudan kalkanıyor, sonra devam ederiz.
Evet arkadaşlar, videomuz sanırım bu kadardı. Miroşka yanıma gel.
Umarım sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz Ponçik 7.
Çok seviyoruz. Bye. Bye.